Mis gibi kokusu ve etkileyici rengiyle lavanta tarlaları ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Tekirdağ'da mor renge bürünen tarlalar fotoğraf tutkunlarının yeni adresi oldu. Kentte üreticilerin son yıllarda yetiştirme kolaylığı ve ekonomik getirisi dolayısıyla kıraç arazilerin değerlendirilmesi için ektiği lavantaların kentteki ekim alanı bin yüz dekara ulaştı. Her bir tarla bitkinin çiçek açtığı üç hafta boyunca adeta birer fotoğraf stüdyosunu andırıyor. Ziyaretçiler lavanta tarlalarına kurulan dekorasyonlarla fotoğraf çektiriyor.
Bütün dekorasyonlarımızı e, ziyaretçilerimiz için hazırladık. E, herkesi lavanta tarlalarımızda e, mor renkte güzel fotoğraflar çekilmeye davet ederim.